Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhabalar. İstanbul ikinci altılı ganyan tahminiyle beraberiz. iki adet bankomuz var. Ee, bülten puanlarımızı hazırladık arkadaşlar. Benim kendime has bir sistem var arkadaşlar. Ben o sisteme göre oyunumu gerçekleştiriyorum. Diğer yorumcular gibi işte o kaçar, bu kovalar, işte bu kazanır, bu sprint atar, yok sağdan şunu duyduk, şu oldu, bu oldu gibi olay bende yok arkadaşlar. Benim tamamen kendime has sistemim bana ne, ne söylüyorsa ben o şekilde dümdüz oynayan bir insanım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hatta bir ara bir video daha çekeceğim. Ee, puan sistemini daha önceden açıklıyordum. Yazarak bütün safkanların puanlarını çıkarıp e, kaydedip gösteriyordum sizlere. Bu şekil video bir tane çekeceğim arkadaşlar. Ee, tekrardan nasıl olduğunu görün diye. Ee, denk güçler hangileri oluyor, işte önde çıkan veya geçilmeyecek, puanlamada geçilmeyecek safkanı e, gösteren sistemi ile ilgili bir video çekeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi hemen İstanbul ikinci altılı ganyan tahminiyle başlıyoruz arkadaşlar. Baktığımızda ilk ayak dördüncü koşu tay yarışıyla başlıyor arkadaşlar. İlk kez koşan taylar ayakları düz bassın bu safkanların. Baktığımızda bunlar arkadaşlar daha koşmayı bilmeyen safkanlar. Tam olarak ne olacağı belli değil. Baktığımızda birbirine denk çıkıyor grup. Ben burayı direkt hepsi olarak değerlendirdim. yedi numarada yarıştan çıkmış arkadaşlar. Burayı direkt H olarak size bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz şeklinde burayı söyledim. Günün ikinci ayına geldiğimizde beşinci koşu dokuz numaralı Winter Sunshine arkadaşlar, bu safkan bülten puanımızda yüksek çıktı, bilginiz olsun. Hemen şöyle programı açıp baktığımızda şu anda A G F'de dördüncü at arkadaşlar, geri planda kalmış. Yalnız grubun üstünde bir safkan, bir sağlık problemi sıkıntısı yoksa bu koşuyu bizce kazanacaktır arkadaşlar. Tek olarak öneriyoruz Winter Sunshine'ı. Rakip için veya ikili oynamak isteyen arkadaşlara üç, dört, altı, sekiz şeklinde arkasını söyledik. üç numaralı Canan Hanım, dört numaralı McHawk, altı numaralı Neptün, sekiz numaralı Annabella şeklinde ikili bahis veya yıkmak isteyenler için arkadaşlar. Burayı bu şekilde açıkladık. Günün altıncı koşusu üçüncü aya geldiğimizde yine denk güçler arkadaşlar. Baktığımızda burası da e, kapamaya kadar götürdüğü üç numaralı Final Dance iyi bir safkan, grubun üstünde kazanabilir. Fakat ben burayı sağlam tutmak adına ve diğer yerlerde teklerim olduğundan dolayı bu koşuyu direkt hepsi olarak işaretledim. Tabii ki sizin azatınız olur. Ona göre değerlendirebilirsiniz. Ben direkt aç dedim arkadaşlar. Günün yedinci koşusu dördüncü ayak. Burada iki numaralı Nirvana bu koşuyu kazanması normal sonuçtur arkadaşlar. Müsait gruba çıkmış. İyi bir safkan. Bu koşuyu kazanma olasılığı yüksektir. A G F'de şu anda yüzde otuz dokuz şeklinde Vedat Abiş safkanı tanıyor. Grubun üstünde bir safkan. Normal şartlarda bu tay deneme koşusunu, grup yarışı kazanabilecek bir safkan arkadaşlar. Tek olarak öneriyoruz. Daha sonra günün sekizinci koşusu beşinci ayak bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde Burayı da baktığımızda denk güçler arkadaşlar. Bu koşuya da bir dikkat çekelim. yedi ve sekizi dışarıda bıraktım. İsteyen hepsi yapabilir. birden altıya kadar ben yazdım arkadaşlar. Denk güçler. Yine bir dikkat çekilecek yarışlardan bir tanesi. Bülten puan ortalaması denk olduğunu gösteriyor, öyle söyleyelim. Günün son ayağına geldiğimizde dokuzuncu koşu. Yani bu koşu arkadaşlar üç numaralı Gebze Güzeli ve beş numaralı Safiye. Bu iki safkan gruptan ayrılıyor arkadaşlar. İkisinin birincilik mücadelesini izleyebiliriz. Yani ikisinden biri büyük bir ihtimal kazanacaktır. Burayı fazla abartmadan beş numaralı Safiye ve daha sonra üç numaralı Gebze Güzeli şeklinde bu iki safkanı söyleyerek tahminlerimize noktayı koyuyoruz arkadaşlar. Güzel bir yarış, güzel program. İkinci ayak dokuz numaralı Sunshine, Winter Sunshine. Sürpriz bir isim. Kazanırdık arkadaşlar. Son ayağa da iki safkan büyük bir ihtimal ikili bitecektir. İki safkan ayrılacaktır arkadaşlar. üç beş şeklinde. Burayı da özetledik. Nirvana grubunun üstünde kazanır dedik. Diğer ayakları at yazdık arkadaşlar. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum.